Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Borsa İstanbul iniyor mu, çıkıyor mu, çıkıyor mu, iniyor mu, inecek mi, çıkacak mı, alacak mıyız, satacak mıyız derken arkadaşlar yavaş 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 kademeli bir şekilde tırmanmaya devam etti. Düşenin üzerinde pala bize bir boğa tuzağı kurdu, bir ayı tuzağı kurdu. Boğa tuzağı kurdu, ayı tuzağı kurdu. Resmen bütün yatırımcıları uyutarak Borsa İstanbul'u son üç ayın zirvesine taşıdı arkadaşlar. Haftalık kapanışı çok güzel bir yerde yaptı. Ben sizlere yaklaşık bir iki hafta kadar önce borsada ucuz kalmış hisseler serisinde. Şimdi Enerjisa'ya bakıyoruz. Enerjisa elli bir kırk beşe kadar geldi arkadaşlar ki kırk üç kırk dört liralarda çekmiştik. Şimdi Arçelik'i söylemiştik. Arçelik ucuz kalmıştı demiştik. yüz yirmi sekiz liralardaydı. Bugün yüz otuz dokuz üç zirvede kapattı arkadaşlar. EREĞLİ kırk bir liralardaydı. kırk otuz dokuz lira toplama yeridir ancak kırk bir lirada ucuz kalmıştır dedik. EREĞLİ kırk üç nokta otuz, yani o iki haftada yaklaşık iki lira otuz kuruş getirdi ki EREĞLİ. Enka otuz üç liralardaydı. otuz bir liralar, otuz liralar gayet iyi yerler demiştik. otuz altı liralara geldi. Sahol altmış altı liralardaydı. altmış liralara gelirse, elli dokuz liralara gelirse kesinlikle alırım ve portföyümü çeşitlendiririm demiştim. altmış altı liralardan yetmiş bir lira otuz beş kuruşlara geldi. Aygaz ucuz kalmıştı demiştik. Ay, e, Aygaz o zaman yüz yirmi dokuz yüz yirmi sekiz liralardaydı. yüz kırk üç liralara geldi ki enflasyonun yenmiş bir bilançosu var demiştik arkadaşlar. Esen Elektriği on beş seksenlerde söylemiştim. Gayet ucuz, gayet iyi diye. Esen'e baktığımda da on sekiz elliye geldi. Yani size şöyle beş altı tane hisse portföyü çektiğimde beş altısı da gayet iyi yerlere geldi. Bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey işte ucuz kalmış hisseler serisini incelemiyorsunuz. Ucuz kalmış hisseler serisine bakmıyorsunuz. Arkadaşlar her dakika her saniye ucuz kalmış hisseler bakılmaz. Çünkü bazen sizin piyasaya gireceğiniz zaman vardır. Bazen izleyeceğiniz zaman vardır. Bazen de satacağınız zaman vardır. Çayımız da geldi. Ve öyle olunca arkadaşlar ben genelde piyasada alım zamanı geldiği zaman piyasada ucuz kalmış hisseler serisini çekiyorum. Genelde finansal konular üzerine sohbet ediyoruz. Aslında borsa kanalı değil, kanalın adı Finans Sohbet. Yani finansal gelişmeler üzerine sohbet niteliğinde ve borsa. Ancak elbette var uçan, kaçan, fırlayan, giden hisseleri anlatanlar var. Biz burada Finans Sohbet kanalı olarak arkadaşlar Makul, mantıklı, orta ve uzun vadeli güzel yatırımlar yapacağımız yerlerde. Peki Borsa İstanbul bugün nereye kadar geldi? Şöyle baktığımızda arkadaşlar Borsa İstanbul düşecek, altı bin beş yüz olacak, altı bin sekiz yüz olacak derken ben sizlere yedi bin altı yüz ile yedi bin sekiz yüz arasında kesinlikle yüzde yüz, hatta yüzde yüz değil mi yüzde doksan beşe kadar mal içerisine girerim dediğimi hatırlıyorum videoda. Ancak oraya bile getirmediler arkadaşlar. Bugün sekiz bin üç yüz kırk yedi zirve ve sekiz bin üç yüz kırk altı ile kapattı. Yani çift tepeye gidebilir miyiz? Çift tepe <laughs> olabilir mi? Yani sekiz bin beş yüzlerde elbette orada bakarız. Şimdi bakıyorum altı bin sekiz yüz altı bin beş yüz diyen üstadlar kademeli olarak alımı öneriyorlar arkadaşlar. Ben şimdi ben ise sizlere yedi bin dokuz yüzlerde alımı önerdiğimi size burada bas bas söylemiştim. Nedenlerini de bas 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 sıralamıştım. Çünkü güneş balçıkla sıvanmaz. Fonlar bunlar bunları söylüyor. Bunlar bunları söylüyor. Ha, Borsa İstanbul'da Merkez Bankası faiz arttırıyor. Orta ve uzun vade, belki kısa vade faizi sevmeyebilir borsa ama orta ve uzun vade düşen enflasyonla bir hikaye yazmış olabilir dedik. Ancak şimdi baktığımız o altı, sıfırcı üstadlar, altı bin beş yüzcü, altı bin sekiz yüzcü üstadlar kademeli alımları öneriyorlar. Kademeli alabilirsiniz, kademeli alabilirsiniz. Ben ise şimdi izliyorum. Yani izliyorum. Yani pozisyonumu bozmuyorum. Pozisyonum budur. Pozisyonumda bekliyorum. yüzde kırk T L nakitle fonlarda, yatırım, başka yatırım araçlarında yüzde altmış hissede monitör ediyorum. İzliyorum. Ha, pozisyon açıyor muyum? yedi bin üç yüz kırk beş ben pozisyonumu zaten yedi bin sekiz yüzlerden, yedi bin altı yüzlerden, yedi bin dört yüzlerden açtım. Ha, o sıralarda altı bin sekiz yüzcüler vardı. Ben dedim ki orada bekleyenlerin olsun. Ne oldu? Bekleyenlere geldi mi? <laughs> Gelmedi. altı bin sekiz yüz beklerken yedi bin dört yüzden döndü gitti. Yani buna ne denir? Anadolu'da Tosya'ya, pirince giderken evdeki bulgurdan oluyorsun. İşte bu sizin risk algınız. Yani olabilir. Ben yedi bin dört yüzden maliyet açtım. altı bin sekiz yüze de gelebilir. Ben size şunu söyledim arkadaşlar. Yani yedi bin dört yüzden maliyet açın. Çünkü hiç kimse size yani yedi bin dört yüzden altı bin sekiz yüz dahi olabilir. Bakın o sıfırcı üstadların dedikleri dahi. Ancak size kimse gidip de ya sen aptal mısın? Ya sen niye gidip yedi bin dört yüzden e, iki bin yirmi dört yılının Ocak ayında pozisyon açtın demez. Çünkü yedi bin dört yüz olmuş, yedi bin iki yüz olmuş, yedi bunlar çok önemli değil. İleri yukarıya baktığınız zaman. Ha siz tabii ki gidip de e, dört ay önce sekiz bin beş yüzden maliyet açmışsanız e şimdi sizin bir de dört aylık vade kaybınız var. sekiz bin beş yüzde maliyetiniz var. Belki de o zirveye bir ay sonra gidecek. E böylece yaptı altı aylık bir yüksek enflasyonda altı aylık vade kaybı demek minimum yüzde otuz, yüzde otuz beş minimum kayıp demektir. Ha, bunları düşüneceksiniz. Yani siz asıl olan Tabandan alıp tepeden satmak değil. Dizden al, omuzdan sat. Yeter ki zarar etme. Mantıklı işler yap. Yani mantıksız işler yapma. Öyle olunca arkadaşlar tabii ki şimdi bazı üstadlar kademeli olarak izleyip izleyip mal alabilirsiniz <laughs> diyorlar. Eğer kademeli almayı bilmeseniz de almayın diyorlar. Herkesin canı sağ olsun. Biz ne dedik arkadaşlar? Efendim işte İsveç'in NATO'ya üyeliği vardı da F on altılar geldi gitti de her neyse. Sonuçta siyasette bu işin içinde. Ekonomi de bu işin içinde. Bunlardan da bunları da anlatıyoruz. Zaten diyoruz ya arkadaşlar. Borsa İstanbul ekonomik havadislere çok şey hassas. Ekonomik havadisleri takip edin. Terminal ağlarına bakın. Terminal ağlarında kim ne diyor, kim ne konuşuyor? Bunları görün. Ee, lafı fazla uzatmayalım arkadaşlar. Bir grafiklere bakalım. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar yol haritamız buradaydı zaten. Şimdi şurada zaten düşeni kırıyor muyuz, kıramıyor muyuz, kırdık mı? Bu kırmamız lazım. Ben size ne demiştim? Şuradayken, bakın şuradayken çok net hatırlıyorum arkadaşlar. Demiştim ki şur-, şunu şuradan bir şöyle bir kapatmama müsaade edin arkadaşlar. Bunun normalde şöyle gitmesi lazım teknik olarak ama gitmiyor dedim. Gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor dedim. Bunu buradan getirdi. Yükseltti, tekrar düşürdü ve burada bir düşürüyormuş gibi yaptı. Tekrar buradan destek aldı, yukarıya getirdi. Tekrar getirdi. Bakın bu çizgiyi öyle bir net kullandı ki adam. Ve burada tekrar bu üçgenin içine alıyormuş gibi dedik. Ancak ben dedim yirmi beş Ocak'ta buna karar verecek dedim. Bak bunu net hatırlıyorum. Bakın yirmi beş Ocak. yirmi beş Ocak burası, buna net karar verecek dedim. Ve şimdi bu çubuk aslında buralarda şurada olması gerekirken şurayı uzattı, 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 uzattı. Bakın getirdim. Şuraya getirelim. Şu dibe bakın. Bat buraya getirdi ve koydu. Ha şimdi bu rally devam eder mi etmez mi? Şimdi yukarıda tabii ki güzel bir yükseliş oldu kısa bir süre içerisinde. Yukarıda sekiz bin sekiz yüz elliler var arkadaşlar. sekiz bin sekiz yüz ellilere kadar bu rally'nin gitme durumu var. Şimdi şöyle tekniğe baktığımızda teknikte zaten hareketli ortalamanın oldukça üzerindeyiz. Güzel bir yükseliş. Trende baktığımızda trendde de gayet iyi yükselişler var. Yani önümüzdeki hafta içerisinde sekiz bin yüz otuz üçlere kadar bir geri çekilme bile olsa bence hala gayet iyi pozitif bir yükseliş diyebiliriz arkadaşlar. Yani normalde yani şu üçgeni kırıyorsa arkadaşlar şöyle yapalım. Şu üçgeni kırıyorsa şuradan şöyle şu noktaya temas etmiş. Şu üçgenden şöyle yukarıya doğru devam ettiğimizde bu üçgeni kırıyorsak şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu da şuraya taşıyalım.
Bunun şu noktaya da koyduğumuzda şöyle gideceği yerler işte şöyle sekiz bin altı yüzler, yani hatta şöyle çift tepe diyebiliriz arkadaşlar. Bizim şuradaki çift tepemiz şuralarda bir yerlerdeydi sanırım. sekiz bin beş yüz elli dokuzlardaydı. Şöyle bir çift tepe yapabilir. Çift tepe yaptıktan sonra da kar satışları görülebilir. Ancak şöyle baktığımızda kısa vadede güzel bir yükseliş bu arkadaşlar. Buna kimse bir şey diyemez. Gördüğünüz gibi bam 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 yukarıya vuruyor. Bence haftalık olarak da güzel bir kapanış oldu. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi olmayıp sohbet niteliğindedir. İyi hafta sonu.